Eğer gerçek bir doğa tutkunuysanız belgesellerde rastlamış olduğunuz hayvanların birçoğunu canlı canlı görmek isteyebilirsiniz. Elbette ki hayvanat bahçesi adı altında hizmet veren hayvan hapishaneleri bu isteğinizi yerine getirebilir. Ancak bu tarz yerleri ziyaret ettiğinizde bu canlıların özgürce hareket edememeleri ve onlarla iletişim kuramamak biraz da olsa canınızı sıkabilir. Tabiatın zenginliklerini yansıtan farklı türden canlılar, dünyanın sürprizlerle ve mucizelerle dolu bir yer olduğunu da bizlere bir kez daha kanıtlamayı başarıyorlar. Çeşitliliğin bolca gözlemlenebildiği Afrika ve Okyanusya kıtaları bu deneyime ulaşabilecek en iyi kara parçaları. İşte bizler gibi gerçek doğa tutkunlarının hayallerini süsleyebilecek özelliklere sahip eşsiz tabiat otellerinden oluşan bir liste hazırladık. Sadece belgesellerde rastlayabileceğiniz çeşitli canlı türlerine dokunabilecek kadar yakın olacağınız bu olağanüstü doğa otellerinin hangileri olduklarına birlikte bir göz atalım. Yerleştirilmiş olduğu doğal yaşamın dengesini bozmayacak şekilde tasarlanan bu lüks yapı, Güney Afrika'nın eşsiz güzellikleriyle misafirlerine unutulması zor bir deneyim yaşatıyor. Seyahat severlerin mutlaka görmesi gereken ülkeler arasında ilk sıralarda yer alan Güney Afrika'daki Madikwe Game Reserve bölgesinin zengin doğal yaşamı içerisine yerleştirilen Sanctuary Makayane Safari Lodge, kesintisiz bir doğa manzarasını gözler önüne seriyor. Bu lüks yapı ayrıca etrafını çevreleyen doğal yaşam alanlarıyla da etkileşim halinde. Mesela bu eşsiz yapının konforlu yataklarında günün yorgunluğunu attıktan sonra kendinizi bir filin hortumuna sarılıp uyumuş şekilde bulabilirsiniz. Eşsiz doğa harikalarıyla çevrelenmiş ultra lüks bir konaklama mekanı arıyorsanız ödüle doymayan Emirates One and Only Wolgan Valley tesisini pas geçmemelisiniz. Avustralya'nın UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Büyük Mavi Dağlar bölgesine konumlandırılmış olan bu ultra lüks yapı, 1620 hektarlık doğal yaşamı koruma altına almak için inşa edilmiş. Avustralya'ya özgü birçok canlıyla iç içe eşsiz bir tatil deneyimine ulaşabileceğiniz Emirates One and Only Wolgan Valley tesisi doğa tutkunlarının kesinlikle ziyaret etmesi gereken otellerden bir tanesi. Afrika'nın en güzel ülkelerinden Kenya, volkanik patlamalar son bulduktan sonra ortaya çıkan ve gidip görmeniz gereken dünyanın en etkileyici oluşumları arasında yer alan Nabiatum krateri gibi doğa harikalarına ev sahipliği yapıyor. Tabiat ananın sunmuş olduğu güzellikleri gözler önüne seren bu eşsiz Afrika ülkesi, bünyesinde barındırmış olduğu Grif Minör yapısıyla da doğa tutkunlarını fazlasıyla etkileyecek gibi görünüyor. Bölgenin simgesel tesislerinden biri olan Grif Minör, Kenya'nın başkenti Nairobi'ye özgü eşsiz doğal güzellikleriyle misafirlerini mest etmeyi başarıyor. Ayrıca bu butik oteli sabah ve akşam saatlerinde ziyaret eden zürafalar da eğlenceli anlar yaşamanıza ön ayak oluyorlar. Fakat sizlere sunulan kahvaltılara dikkat edin. Çünkü bu uzun boylu keratalar tabağınızdakileri silip süpürerek sizi aç bırakabilirler. Lüks bir safari tatilinin vazgeçilmez otellerinden Sandibe Okavango ile benzer bir yerleşkeye sahip olan Sanctuary Stanley's Camp, lüks barakalarınızda konaklarken fillerin de yaşam tarzlarına şahitlik etmenize yardımcı oluyor. Botswana'nın Okavango Deltası üzerinde yer alan bu muhteşem tesis, Afrika'da oldukça nadir rastlanan yemyeşil bir bitki örtüsüyle çevrili. Ayrıca Sanctuary Stanley's Camp, Angola'nın dağlık bölgelerine ve Kalahari Çölü'ne de oldukça yakın bir yerleşkede bulunmakta. Avustralya'nın başkenti Canberra'da yaban hayat ile iç içe eşsiz bir tatil deneyimi yaşamayı kim istemez ki? Avustralya'daki Ulusal Hayvanat Bahçesi ve akvaryumu içerisine yerleştirilen Jamala Wildlife Lodge bu büyüleyici deneyimi sizlerle buluşturacak. Ayrıca geceleri düzenlenen safarilerle de olağanüstü anlara tanıklık etmenize olanak sağlayan bu lüks tesis, özellikle de vahşi hayvanların misafirleriyle etkileşime geçmelerini sağlıyor. Belirli bölgeleri zeminden tavana camlarla döşenmiş olan Jamala Wildlife Lodge Oteli'nde konakladığınız süre zarfında devasa ayılarla ve kedigillerin şahı aslanlarla karşılaşabilirsiniz. Vahşi hayvanlarla iç içe gerçekleşen yolculuğumuz Kenya'nın Ewaso Nyiro Nehri'nde son buluyor. Otel bünyesinde bulunan özel bir havuz içerisinde rahatlarken vahşi doğanın da tadını çıkarabileceksiniz. Sasaab Lodge tesisinde Fas tarzıyla donatılan odaların her birinde özel bir veranda ve Samburu ovalarının ve Ewaso Nyiro Nehri'nin manzarasını gözler önüne seren bir yüzme havuzu bulunuyor.
Kenya'nın göz alıcı güzelliğiyle çevrelenen Saab Lodge Oteli'nde bir yandan lüks imkanların tadını çıkarırken diğer yandan da nehir kenarında dolaşan canlıların büyüleyici yaşam tarzlarına şahitlik edebileceksiniz. Belgesellerde hayranlıkla izlemiş olduğunuz bu büyüleyici canlıları kendilerine ait doğal yaşam alanlarında gözlemlemek gibi bir hayaliniz varsa videomuzda yer alan bu 6 otel sizlere fazlasıyla yardımcı olacaktır. Farklı türden hayvanların tamamen özgür iradeleriyle hareket ettikleri doğal yaşam alanları üzerine konumlandırılmış bu lüks otellerin her biri misafirlerine eşsiz bir dünyanın kapılarını aralıyor. Peki videomuzda yer alan bu doğa otellerinden en çok hangisi sizin dikkatinizi çekmeyi başardı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.